Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mix'i konuşamam. İnceleyeceğiz. Şurada gördüğünüz gibi Mix. Yani bilmiyorum Mix mi bilmiyorum tam olarak. Şuraya yeni hayvan bir şey gelmiş. Ben tam olarak bilmiyorum. Neyse. Böyle göstereyim. Bunlar eskiler ama şu yani galiba yeni bu. Yani bu dün gelmişti bu hayvan, hatırlıyor musun bilmiyorum ama akşam böyle parlıyordu. <laughs> Böyle bu eski bunlar da yani neyse. Ben çok uzatmadan hemen konuya gireyim. İlk olarak şöyle bir pet videomuz var, yani pet galiba. Başka hayvanlar yoksa pettir yani, evcil hayvan, köpek var, kedi var. Muhtemelen pet. Yani bu petler videosunu şimdi izleyelim. İzliyorum. Geminin kaptanı kedi galiba. Yani kedi de yani bilmiyorum yani böyle hayvanlarla ilgili galiba bir şey gelecek, yani bayağı bir hayvanlarla ilgili bir şey gelecek, bilmiyorum. Hatta gelmiş de olabilir. Belki ben bilmiyorumdur. Çünkü arkadaşlar benim böyle benim oyunum tamamen sıfırlandı. Yani evim gitti. 2 katlı evim gitti falan. Neyse. Öyle yani.
Böyle her şey gitti. Sadece bir küçük evim var. Yani sıfırlandığı için yani öyle bilmiyorum yani bunun geldiğini bile bilmiyorum yani. Başka yerlerde olur genellikle. Yani bilmiyorum yani başka yerlerden geliyor mesela. Yani bilmiyorum. Neyse biz videoyu izlemeye devam edelim.
Sonuçta yani balık tutacak, neden kedi yani. En sevdiği demeyeyim de sevdiği bir şey yani. Çok tatlı. Aa, bir dakika. Bunlar çok tatlılar. Ben zaten bunlar diyordum da. Böyle burada videoda ev salarken daha tatlı duruyor. Videoyu 2 saate duramadım. Çok tatlı görünüyorlar böyle el sallarken. Sesleri çok tatlıydı.
Aa, ben tam olarak onun adını bilmiyorum. Hani bir dükkan var ya, robot. Neyse hatırlamıyorum. Robot bir şeyler yani robot dükkanı var ya. Hani yemek yesin her neyse. İşte o içeceği içiyor. Kediler onu içebiliyor muymuş acaba? Yani oyunum gelirse bir de mağaza açılmıyor arkadaşlar. Mağazayı açılsa alacağım da. Neyse. Yani öyle. Oradan almışlar. Tam orayı tam bilmiyorum çünkü orayı yani almamıştık. Yani almamıştım.
Neyse. Başlatalım. Deneyeceğim zaten bunu. İçiyor muymuş? İçiyorlar tabii ki de. Başka şeyleri de içiyorlar çünkü. Yani yiyorlar gerçi. Ses çok
Biz de yani ben bunu yani böyle büyük bir gemiye benziyor. Tabii ki de değil de belliydi zaten. Yani kedi şey olamaz, kaptan olamaz oranın. Yani kaptan. Kaptan neydi? <laughs> Unuttum neyse. Evet, kediler geçti. Aa! Ben bu köpeği biliyorum. Ya ben bu köpeği alacaktım, alamadım. Ama şu an yani bir köpeğim var zaten. Yani öyle. Köpeğim var. Bir de yavru rengeğim var. <laughs> Ama ben bu köpeği biliyorum. Çok tatlı bir köpek. Ya. Herkes bunu sahipleniyor. Çok tatlı.
En başı sayfa bu. Burada kalmıştık. Yok, burada kalmamıştık. Burada kalmıştık. Galiba. Yok, burada da kalmıştık. <laughs> Ya. Ha, burada kalmıştık. Ay, çok tatlı. Bildim. Hepsi çok tatlı. Ay. Arkadan da şey el sallıyor. Yani ben onu canavar diyorum. Ama anne. Hayvanlar için buhar banyosu var mı? Hiç. Yok, o buhar banyosu. Bilmiyorum. Ama çok tatlı. Ben bu hayvan yerini biliyorum da galiba hayvan yeri burası. Yoksa yeni gelen bir yer değil yani. Arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Burada göstermemişler. Arkadaşlar şu balık bir dakika. Şuraya geriye saralım biraz. Geriye sarılmadı. Şuraya bir geriye. Ha, tamam. Arkadaşlar dur, balık yerinde durduramıyorum ya. Ha ha ha. Aa. Aa, durduramadım. Dur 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 dur. Oh, durdurdum. Arkadaşlar bu balık bir yerde hani bir tane kart var ya, biliyor musun? Kırmızı bir kart. He, o buranın yani kaçıncı katta burası hatırlamıyorum. Neyse, galiba ikinci miydi? Hatırlamıyorum tam olarak. İşte bu katın en sonunda solda en sonda bir gözlükçü gibi bir yer var ya, oranın ABCC falan yazan yer var ya, orayı açıyorsunuz. Oraya kart koyup o kamera yeri var. O kamera yerinde de bir tane yerde bir kağıt var. Orada bir de kasa var. O kasaya hatırlamıyorum ne Kaçtı hatırlamıyorum neyse. Böyle 218 mi? Hatırlamıyorum, 218 değildi de. Neyse. Onu koyuyorsunuz oraya. Yani oraya yazıyorsunuz. Orada ya o şeyi yazmaya var şifreyi. Sonra da pardon. Sonra da şey yani bunun içinden sarı bir elmas çıkıyor. Bir de para çıkıyor yani. Bunu biliyorum. Biliyor musunuz bilmiyorum ama ben yine de söyledim. Hadi başlatalım. Evet. Arkadaşlar burada da bu track var ya hani bebeği bir tane küçük bebekleri olur ya yani tam yani küçük bebekler onları kucağınıza alırken böyle orada hani titriyor ya bebekler gözlerini kapatıyor. Biz de gözlerimizi kapatıyoruz yani büyük karakterler. Bebekler gözlerini kapatıyor yani kucağımızda uyuyor. Sonra kalkınca da yani geçmiyor o şey. Yani geçmiyor diye hatırlıyorum. Hatırlayın. Yani of boş verin. Ay çok tatlı bebek. Zavallı. Şuradaki şey. Oo, bakamayacağım. Ay ben bakamıyorum. Bakamıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar bir video o kadar uzundu ki öbür şeye gösteremedim. Ben 2'ye basayım ya. Evet herkes 2 tutmuş zaten. Ay bunlar çok tatlı. Arkadaşlar bunlar eski ama yine de yeni gelmiş yani. Eski yerlerden mesela bu havuz bir hafta mı ne önce açıldı. O zamanki şey ama yine de böyle şey oluyor. Neydi adı? Böyle çıkıyor, yenileri çıkıyor ama. Evet bu da arkadaşlar dün gelmiş galiba bu şeyde. Bu şeyi ben aldım cuma günü hediyesinden. Çıkan böyle bunu akşam yapınca böyle parlıyor gördüğünüz gibi. Şuradaki gördüğünüz gibi parlıyor. Yani öyle parlıyor. Sonra o sabah kendi böyle siyahlı turunculu bir şey oluyor. Başka videomda göstereyim belki. Belki de şimdi göstereyim. Neyse. Evet ben bunu emoji yapmak istiyorum. Emoji için unutma. Ha. Herkes mesela bu da yoktu ama bu da yeni gelmiş bilmiyorum.
Arkadaşlar şu galiba şunlardı. Şu 4 gördüğünüz, yok bu 3 gördüğünüz. 3'tü galiba. Şu 3 tane gördüğünüz şey var ya hani alttan 3 tane. Alttan en yani sağdaki değil de en alttan sağdakinden sonrakilerin hepsi galiba yeni gelmişti. Öyle hatırlıyorum. Bence bu daha tatlı. Ben bunu daha çok seviyorum. Ama daha az. Bu var. Neyse önemli değil. Arkadaşlar zaten bunlar eskiydi biliyorsun. Ben hemen şuraya atayım da. Ben bunlar bayağı eski denmez de yani. Eski bunlar da. Ben böyle yine de basmak istiyorum yani. Seviyorum. Şöyle kalp. Yani ben bunların hepsini böyle atıyorum yani arkadaşlar. Evet bu da en eskisi zaten. Evet. Bir videomuzun da sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Kocaman yapıyorum. Bay bay.